Anne baba, ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam, sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Allah işin gücün rast gitsin.
Çocuklar, ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Babaanne, televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck? Oh, ne oluyor? Hey, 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 slow down. Easy man, easy. Odana dön lan. Little shit. Chill man. Salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de lan. Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz.
İlk aylık kasede doldururum. Teybi bilemez yeniler. Çocukken oynadık Mario. Diyor ne diyor bu deliler. Galiba sıcaktan eriyorum. Sözlerde bir cacık yok. Bunu da emin ol biliyorum.